TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Teams uygulamasında arka plan efekti nasıl kullanılır konusuna değineceğiz. Teams uygulamasına yeni eklenen bir özellik de artık Zoom'da olduğu gibi arka plan efekti kullanabiliyoruz. Bu şekilde görüntülü görüşme yaparken arka planımıza istediğimiz görseli atayabilmemiz mümkün. Böylelikle gerek arka planda gözükmesini istemediğimiz görüntülerin ya da dağınıklığın önüne geçmiş olabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Bu özelliği kullanabilmek için Teams uygulamamızın güncel olması gerekiyor. Çünkü bu güncelleme çok yakın bir zamanda yayınlandı. Güncellemeyi kontrol etmek için profil bölümünde, yani yukarıdaki ismimizin ve profil resmimizin bulunduğu bölüme tıklıyoruz ve güncelleme kontrolü yap diyoruz. Şayet uygulamamız güncel değilse bu şekilde güncellenmiş olacak. Daha sonra herhangi bir görüşme yaptığımız zaman hemen örnek bir tane video görüşmesi başlatalım. Yan tarafta da simülasyon için açtık. Evet, şu anda görüşmemiz başladı. Bu gördüğünüz kısım aslında karşıdaki kullanıcının ekranı. Biz simüle edebilmek için iki ekranı aynı anda açıyoruz. Şimdi bu durumdayken, yani görüşme yaparken hemen şuradaki diğer eylemler butonuna basarak 3 noktaya bastığımız zaman güncelleme sonrasında bizde şöyle bir seçenek çıkacak. Arka plan efektlerini göster seçeneği. Bunu tıklıyoruz ve arka plan görselleri şu anda listelendi kullanabileceğimiz. Bunlardan herhangi bir tanesini tıklayarak seçtiğimizde hemen aşağıda ön izleme butonu var. İstersek ön izleme yapabiliyoruz ya da direkt uygula diyerek bunu uygulayabilmemiz mümkün. Ve arka planımız gördüğünüz gibi hemen değişti. Bu şekilde kendi içerisinde kütüphanede birçok arka plan mevcut. Bunları çok rahat bir şekilde kullanabilir durumdayız şu anda. Şayet kendimiz bir arka plan belirlemek istiyorsak, yani bu arka planı customize edip kendimize özgü bir arka plan hazırlamak istiyorsak, başlat menüsünde çalıştırı Açıp buraya aşağıda açıklama bölümünde belirteceğim klasörü yapıştırıyoruz. Yani aynen olduğu şekilde. Daha sonra bize Teams uygulamasının upload edildiği, yani resimleri upload edebileceğimiz dizin açılacak. Buraya atacağımız resimler, şu uploads klasörüne atacağımız resimleri de biz arka plan olarak kullanabilir durumda olacağız. Hemen bir önceki directory'e gelirsek zaten bir üst directory'e, dizine geldiğimiz zaman Teams'in standart olarak kendi içerisinde yüklü olan görselleri de görebilmemiz mümkün. Biz buraya atacağımız resimlerse ilave olarak o resimlere dahil ediliyor. Hemen şimdi gelirsek arka plan efektlerini hemen aşağıda bizim TeknoMap arka planımızı da görmüş olacağız. Ve bunu seçer seçmez de artık arka planımız bu şekilde değişiyor olacak. Video opsiyonu yok. Yani Zoom'da arka plana videoda atılabiliyordu. Arka planda videoda oynatılabiliyordu. Fakat Teams'te sadece bu şekilde bir arka plan görseli belirleyebilmek mümkün. Sormak istediğiniz sorular veyahut da yorumlarınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.